Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu kolay ve güzel çıtı pıtı papatya bilekliğimizin yapımını anlatacağım. Bu da farklı bir model. Yeni yapacak olan arkadaşlar da kolaylıkla yapabilir. Şuraya benim ipim yetmedi. Şu kısmı da tamamlayacağım. Hemen yapılış aşamalarını, malzemelerimi sayayım. Ee, kanalım minika alt tire hobi. Takip etmeyi unutmayın. İpim malzemelerimizden başlayalım. Nylbond'un altmış milim ipi, boncuk iğnem var, on bir milim kum boncuklarım var. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Şöyle e, güzel bir bileklik arkadaşlar. Dediğim gibi yeni başlayan arkadaşların da e, yapabileceği çok güzel bir bileklik. Dediğim gibi şu alt kısmını ipim yetmedi, onu tamamlayacağım daha sonra. Böyle arkadaşlar, malzemelerimi de saydım. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. Öncelikle hangi renk yapıyorsak e, o şekilde yapalım. Ben ipimi siyah kullanacağım. E, beyaz ve altın rengi kullanacağım. üç tane beyaz, bir altın, üç tane de tekrardan beyaz alacağım. Küçük bir parça yapacağım yine. Bu başlama kısmımız arkadaşlar. Klipsi geçireceğimiz kısmı yapıyoruz. Şöyle bağlayacağız. Yine bu şekilde ipin ucundan şöyle bir iki üç kez diyelim. iki üç kez bağlayalım. iki üç kez şöyle düğüm atacağız boncuklarımızdan. Şuradaki ve bunlar dağıldı. Evet. Şöyle bir yuvarlak oluşturdum. Şu bakın ipimin düğüm yeri burada. üç tane boncuk yukarıya çıkıyorum. <clears throat> Şöyle üç boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir tane de orta kısma geçiş yapıyorum. İlk kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Şu altın kısmına kadar geçiş yapıyorum.
Daha sonra dört tane altın alıyorum. bir, iki, üç, dört. Sizler farklı renklerde çalışabilirsiniz. üç tane beyaz. bir, iki, üç. dört altın kum boncuğum var. üç de beyaz rengim. İpim şu kısımdan çıkmış. Ben tam tersinden giriyorum. Bu şekilde şöyle döndürüyorum. Daha sonra şu dört tane altın rengimden yukarıya çıkıyorum. Şöyle dört tane altın rengimden yukarıya çıkıyorum. Şimdi burada üç tane almıştık ilk başlarken beyaz rengim. Şimdi e, üç tane altın alıyorum. üç altın rengi, iki, üç altın, dört tane beyaz. Bu kısma dikkat edin arkadaşlar. üç tane altın rengim var. dört tane beyaz rengim. İpimin çıktığı son boncuğumun tam tersinden giriş yapıyorum. Dediğim gibi küçük bir parça göstereceğim yine. Yapılışı da gayet kolay ve basit. Şöyle çekiyoruz. Daha sonra arkadaşlar bakın. Şu üç altın ve bir beyazdan geçeceğim. Yani dört diyeceğim. iki, üç ve dört. Tekrardan bakın şöyle. Şimdi tekrardan dört tane altın, bir, iki, üç, dört altın, üç tane beyaz boncuğumu alıyorum. Bu şekilde dört altın, üç beyaz, beyaz boncuğumdan geçiş yapıyorum. Çekiyorum yavaş yavaş. Şöyle döndürüyorum. Şimdi dört tane altın boncuğumdan geçeceğim. iki, evet, bir tane altından daha geçelim.
Şimdiki sıramda üç altın dört beyaz alacağım. bir, iki, üç altın dört tane beyaz. iki, üç, dört. Sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. üç altın dört beyaz. Tekrar kum boncuğumun çıkış hangisinden çıktıysa tam ders, tersinden giriş yapıyorum. Bu üç altın dört beyazı dörde tamamlıyorum. Yani dört tane boncuğumdan geçiyorum. Görünümü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani böyle bile bileklik yapabilirsiniz kurtçuk şeklinde. Şimdi dört altın üç beyaz alacağız. bir, iki, üç, dört altın, bir, iki, üç beyaz. Umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Şöyle giriş yapıyorum. Bu şekilde şöyle döndürüyorum. Daha sonra bütün dört tane altın rengimden yukarıya çıkıyorum. Şimdi tekrar üç altın alıyorum. Arkadaşlar bunları bir kenara e, not alırsanız sıralarını karıştırmamak için daha kolay olur. Sıralarını iki, üç altın, dört tane beyaz alacağım. bir, iki, üç, dört tane beyaz. Şöyle göstereyim. Benim bugün arkadaşlar boynum tutuldu. Gerçekten çok kötüyüm. Yani video çekerken şu an çok canım yanıyor. Sesimden de bellidir. üç altın dört beyaz ilerlettiriyorum. Şöyle şu dibindeki boncuğumdan geçiyorum. dört tane beyaz aldığımda ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu kısmı dörde tamamlıyorduk. Şöyle.
Bu şekilde. Şimdi üç tane altın, bir, iki, üç altın, pardon. Evet, üç altın, dört, pardon, dört altın, üç beyaz, bir, iki ve üç. dört altın, üç beyazımı aldım. Şuradan giriş yapıyorum. Şöyle. Yaptığım bütün işlem bu arkadaşlar. Şimdi dört tane altın rengimden geçeceğim. Sıramız bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu kadar yeterli bence. Şimdi e, yedi tane beyaz rengimi alıyorum. Bitiş kısmını göstereceğim. Nasıl yapacağım. Çiçekleri yapacağım, yapacağız şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane beyaz rengimi aldım. Diyelim ki uzattınız bileğinize göre. Şimdi tam tersinden yine giriş yapıyorum. Hem eğlenceli hem de çok e, kolay ve güzel bir model. Bir tur şöyle geçeceğim. Beyaz boncuklarımdan, şu üstte yaptığım boncuklardan şöyle geçiş yapalım. Şimdi şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şu ara yerdeki boncuğumdan geçiyorum. Daha sonra şu bu tarafta ya ipim. Bir tane boncuğumdan geçiyorum. Şu üç boncuğumun bir tanesinden üç tane beyaz alıyorum. bir, iki, üç. üç tane beyazımı aldıktan sonra şu ortadaki boncuğuma dokunmuyorum. Diğer boncuğumdan geçiyorum. Şöyle yavaş yavaş çekelim ve çiçeğimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde. Şimdi şu beyaz boncuğumdan geçiyorum. Ara yerdeki şu kısımdaki boncuğuma ulaşacağım. Şöyle geçtim.
Şimdi tekrardan bir tane boncuğumdan geçiyorum. Pardon. üç tane boncuk alıyorum. Beyaz boncuk. Sizler daha farklı yapabilirsiniz. üç tane beyaz boncuğumu aldım. Ortadaki boncuğuma dokunmuyorum. Şu sondaki boncuğumdan geçiyorum. Daha sonra şu ortadaki altın rengimden ilerliyorum ki karşıdaki çapraz olarak gidiyorum. Bakın tam ortasındakinden geçiyorum. Düzeltelim şunu. Şimdi tekrar ilk baştaki şu boncuğumdan giriş yapıyorum. Şöyle üç tane beyaz boncuk alıyorum. bir, iki ve üç tane boncuğumu aldım. Ne yapıyorduk? Ortadaki boncuğuma hiç dokunmadan bu boncuğumdan geçiş yapıyordum. Hemen şu ortadaki, şu karşıya geçmek için şu ortadaki boncuğumdan karşıya geçiyorum. Bir tane beyaz boncuğumdan giriş yapıyorum. Çiçek kısmını da bu şekilde arkadaşlar böyle devam ettiriyoruz. üç tane beyaz boncuk alıyorum. Bir tane pembe karışmış araya. üç tane beyaz boncuğumu aldım. Buradan geçiriyorum. İşlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Tekrardan şu orta yerdeki boncuğumdan geçiş yapıyorum. Bu şekilde çiçekleri tamamlayın siz de. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Kanalımı beğenip bol bol abone olmayı, bol bol beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.